Şu an bu mutluluğumu paylaşmak istedim. Resmen Advent Calendar'lar geldi. Ve şu an çıldırıyorum. Mesela şu güzelmiş. Bu D M Bio'nun böyle içinde bir sürü küçük küçük yiyecek var ama minik minik, o kadar tatlı ki. Böyle çikolatadan işte böyle minik minik şeylere. Burada mesela ne varmış? Zencefilli şat bile var.
Ya benle mi konuşuyorsun sadece? Ben şu anlamadım.
<laughs> Sana anlatırım. Zencefilli şat bile var Advent Calendar'ın içinde. Bundan Mert'e almıştık, bundan bana almıştık ama bu yıl galiba bunlardan almayız. Ya da bundan alırız belki Mert'e. Ben Asan Beauty'ninkini göremedim asıl. Ben özet olarak çok heyecanlıyım şu an. Resmen Christmas'ın geldiğini anladım. Ya gelmedi de gelecek.
Herkese yeniden merhaba ve Eylül günlüklerine hoş geldiniz. Çok uykusuzum belli oluyor ama <laughs> dün gece dörtte uyudum. dokuz buçukta uyandım. dörde kadar çalıştım. Keşke çalışmam sadece video editlemek için olsaydı. O kadar isterdim ki sadece YouTuber olmayı. Gerçekten bunu çok ciddi bir şekilde düşünüyorum. <laughs> Böyle çok fazla keşke video çekseydim zamanında ve şu an YouTuber olsaydım o kadar isterdim ki. Neyse, bazen olmayınca ya da bazen olmaması gerekince olmuyor bir şeyler. Önemli değil. Şimdi sabah Advent Calendar'lar çıkmış, onun bir haberiyle, bir bildirimiyle dedim ki evet, çok şükür sonbahar geldi, Eylül geldi, doğum günü ayım geldi, her şey mükemmel. Ve hani resmen çok verimli başladım bu aya da. O yüzden güzel oldu. Yani şu anda ne kadar uykusuz olsam da enerjim güzel. Bu çok iyi bir şey. Şimdi bugün aslında yapmak istediğim birkaç şey var. Ee, dört tane speaking dersim var. Bitirmem gereken bir sürü önüm daha bir hedef koymadığım Ne oluyor? Ee, bir hedef koymadım kendime ama bir sürü bitirmem gereken şey var. Bu videonun içerisinde büyük ihtimal bir dolabımı düzleriz, ayıklarız. Bayağı bir karardım. Ve biraz böyle evi falan düzenleriz istiyorum. Ama ondan önce yarın ayrı bir videosunu çekeceğim ve bu hafta sonu Dresden'e gidiyoruz iki gün sonra. Bugün Perşembe. Yarın değil, ondan sonraki gün, yani iki gün sonra. Çok heyecanlı ve çok uzun zamandır merak ettiğimiz bir yerde. Ve kalacağız. O yüzden böyle bir sırt çantası hazırlayacağım. Onu da ayrıca videosunu çekeceğim. Böyle hem videosunu, yani hem çantanın videosunu hem gezinin videosunu çekeceğim ve bu hani her bir seyahatimiz için bunu yapmaya alışkanlık haline getirsem iyi olur. Çünkü böyle çok heyecanlandırıyor yani böyle içerikler benim. O yüzden bunları yapmak istiyorum. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Çünkü speaking dersim galiba iptal oldu. Onun için kırk beş dakika önceden yapabileceğim kahvaltımı ve çok aşırı açım. Şimdi neler yapacağımı hafif bir göstereyim. Ekmeğimiz var. Bunları dün aldım marketten. Bu alakasız yeni çıktı. Bulaşık makinesinden. Şunlar da yeni çıktı. Bunlar böyle kurusun diye bıraktım. Şu da aynı şekilde. Bu aralar sadece espresso içtiğimi fark etmişsinizdir belki. Çünkü sürekli kahve içmek için böyle midem almıyor artık sürekli kahveyi. Burada Mert'e yumurta. Bunları çırpılmış yumurta yapacağım burada. Ve bu ikisini de burada tavada kızartacağım. Ve iki tane küçük salata kasesi yapacağım. İşte domates, salatalık, avokado, biber, zeytinyağı, nar ekşisi falan. Şimdi bunları hazırlayalım.
Kardeşim. Takım neredeyse deplasmanda Ee, pozisyonlar var. Marka değeri var.
Evet. Şimdi şurayı görmüyoruz. Çünkü burası bizim hep kapıyı açık bıraktığımız ve böyle görmediğimiz bir yer. Şimdiden böyle Türkiye'ye götüreceklerimi şunların içine koydum. Ve burada da biten ürünlerimi böyle ay ay saklıyorum. Burası sonraki bir videonun konusu. Şöyle kutular aldım.
Şöyle üçlü, hatta şöyle üçlü. Bunları marketten aldım ve bence işe yarayacak kutular oldu. Çünkü şöyle göstereyim. Şu anda bu dolapta olan ve giymediğim, yani yazlıkları falan da ayıracağım. Çünkü çok fazla yazlık şeyleri de küçük bir kaba koyarım gibi geliyor. Kap. <laughs> Ve buraya da böyle e, yeni yıkadığım e, ve çok güzel kokan <laughs> montlarımı koydum. Böyle uzun olanları buraya koydum ki çünkü dışarıdaki vestiyer çok kötü görünüyordu böyle ve hiç içime sinmedi. O yüzden böyle giyemediğim, şu anda bana olmayan ya da mevsim dışında olan her şeyi bu kutuya koyacağım. Bence bayağı bir rahatlatacak burayı. Çünkü böyle açıyorum burayı ve böyle bana basıyorlar resmen. O yüzden dedim ki bunu bir artık el atalım. Şöyle bir indireceğim her şeyi. Bir bakalım ne var ne yok. Ve artık güzel bir böyle açtığım zaman her şeyi sadece giyebileceğim ve sevdiğim her şey kalsın istiyorum. Bir önceki videoda da birkaç tane hatta kıyafetimi ayırmıştım ve hem anneme hem de kardeşime göndereceklerim vardı. Onları ayırmıştım. Hatta onlar da şu an bu valizin içinde. Eğer onları da görmek isterseniz bir önceki videoya bakabilirsiniz. Böyle beş altı parça falan, çok öyle bir şey değil. Ve şimdi burayı hemen bir boşaltalım. Tam bu kadar ve bu kadar kıyafetim şu an itibariyle olmuyor. Ama olacağı günler yakın. <laughs> O yüzden e, en azından ne yapacağımı bilmek adına ve sürekli böyle hani burada tozlanmaması için de bunları ayıracağım. Ve yolumuza bunlarla devam edeceğiz. En azından belki de iyi olur.
Bugün beş Eylül Pazartesi. Dün Dresden'den geldik ve aşırı yorgunuz. Hala geçmedi. Toplamda otuz beş bin adım falan atmıştık galiba iki günde. Bayağı gezdik. Ve çok fazla şey çekmişim. Bilmiyorum nasıl editleyeceğim. Böyle şimdi mısır yapıyorum. Mert'e koyduk, o pişiyor. Ben de vanilyalı puding yapacağım. D M'den aldım. Bunlarda bourbon var ama çok da aşırı anlaşılmıyor tadı. Ve Hindistan cevizi şekeriyle deneyeceğim ilk defa. Rengi biraz açık kahverengi <laughs> oldu. Ama bence tadı güzel olacak. Hindistan cevizi şekerini de aldığım için bir şekilde tüketmem <laughs> lazım. O yüzden normal şekerden daha iyidir diye onu tercih ettim şimdi. Çok az yağlı sütle yapıyorum. Bence güzel olacak gibi.
Evet, mutfak birazcık dağınık. Çünkü şu dolaba artık geçtik. Şu anda her şey burada, zaten bayağı bir süredir alışveriş yapmıyorduk ve bu dolaba fazlasıyla sığdık. Hatta şurası ve şurası tamamen boşaldı bile. Bakliyatları da işte salçayı falan da böyle küçük kavanozlara koydum. Büyük kavanozda olup yarım olanları. İşte burası peynir reyonu. Şurada yarım baharatlar ve <laughs> bir tane marul var. Ve onun dışında her şey aslında geçti. Ama diğer dolabı daha kapatmadık. Çünkü şurada mercimek krebi var. Yeni yaptığımız öğlen makarna yaptım. Bu da bunlar yarın yenecek. Zaten sığmazdı diğerine. Unlar kalacak. Sonra burada şaraplar bugün içilecek. Şu dışarıda da kalsa olur. Ve sabahta yumurta var dört tane. Onlar yenecek. Yani aslında burası yarın yenip temizlenip kapanacak dolap. Peki kirelde olup ve hala bitirmediğimiz ama dop dolu olan, daha doğrusu dop dolu değil de açılmamış olan bütün bakliyatları da işte makarnaları buraya, işte kuru yemişleri buraya, kinoadır, işte yeşil mercimektir falan, bunun arkası da var. Onları da buraya koydum. Sonra şurada da açılmamış baharatlar ve küçük işte hazır çorbalar falan var. Bunları da bu şekilde koyduk ve resmen küçük dolaba geçtik. Burası da küçük dolaba geçemeyen, adayı terk edenlerden. Böyle bir tane içki almıştık. Bayağı olmuştu. Bunu deneyeceğiz ve işte şu zeytini bitti, peynir bitti falan derken akşam yemeği de böyle.
Evet, bugün günlerden on Ekim. on Eylül. <laughs> on Eylül. Ve şimdi böyle dışarı çıktık. Çok güzel hava. Ya şunu giymesem de olur da taşımaya üşendim. Ondan giyiyorum. Şimdi biraz böyle dedik ki çıkalım. Bir de gitmemize de var. Ee, yirmi üç Eylül'de yolcuyuz. O yüzden çok bir şey de almıyoruz eve. Evdekileri de açık bitirme üzerine. Hep böyle yemekler falan yapıyoruz. Şimdi bir Rossmann'a gideceğiz. Eğer Advent Calendar'lar geldiyse artık çok sevineceğim. Yani ayın onu oldu. Nerede bunlar?
Mail attılar ilk gün ama mağazada hala yok. Büyük ihtimal sadece online'da satışı olacak. İlk on gündür diye düşünüyorum. D M'ye baktım, birkaç defa da gittim hatta. <laughs> Zaten gördünüz bunları. Ve hiçbir seferinde de yoktu. Hani küçükler bile gelmemiş, hiçbir şey gelmemiş. O yüzden şimdi de Rossmann'a bakacağım. Eğer geldiyse zaten oradan almak istiyorum. Çünkü Rossmann'da eğer uygulamayı kullanırsanız da yüzde on indirim oluyor. Ve alacağım Adventskalender'da elli dokuz euro. Hani bildiğiniz altı euro indirim olacak. İyi bir şey bu. Şu görüntüyü o kadar özledim ki anlatamam. Çok özledim bunları. Ve alacağım şey de burada. Geçen yılkiyle aynı. En çok bundan memnun kalmıştım. O yüzden bundan alacağım ve Vlogmas'te açacağız yine. Ama bir yandan da şu var. Bunun içinde de böyle bir sürü makyaj malzemesi var ama o kadar da kullanmıyorum. O yüzden şunu almak yine en güzeli. Buldum. Geçen yıl da aklımda bunun makyaj, e, kutusu kalmıştı. Ama iyi ki de almamışım. Çünkü bunlar çok daha güzel. Ve böyle bir seyahat için falan da inanılmaz güzel ambalajları var ve hiç düşünmüyorsunuz yani gerçekten seyahate giderken falan da. Çok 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 güzel ve bunun videosunu da izledim. Bunun içinde bu yıl Magic Finish'in tam boyu varmış. Çok iyi. Evet. Saçım da şey olmuş. Şimdi bugün pazar ve, e, bir kahvaltı hazırlayacağız ama saat iki on geçiyor. Gerçek bir pazar <laughs> yani gerçek bir pazar brunch'ı. Şimdi sabah erken kalktık. Bugün, dün akşam da ben bir videomu bitirdim. Videom yoktu. En son hani demiştim ya iki hafta ileriden gidiyorum diye. Onların hiçbirisi gerçekleşmedi ve ben iki hafta boyunca hiçbir video düzenleyemedim ama çekmeye devam ettim. Böyle hani arada derede de olsa. Sonra dün akşam onu düzenledim. Ağustos günlükleri üç diye ve üç saat kırk dakikalık bir video yığınım vardı.
İnanılmaz uzun yani. Çok özlemişim demek ki vlog çekmeyi. O yüzden <laughs> bayağı bir uzun oldu ve neredeyse otuzar dakikaya yakın ikiye bölmek zorunda kaldım. Ee, ikincisini de bugün yayınladım. Hatta birkaç saat önce. Ve e, son kısmını da gelecek hafta için planladım. Şimdi exportunu alıyorum. Sonra biraz daha çalıştım. Ancak kahvaltı yapacak duruma geldik ve sadece kahve içtik. Şimdi mutfaktayız ve hep bahsettiğim gibi sadece şimdi şu dolabımız var. Ve bu dolabın içinde ne varsa ona göre bir kahvaltı yapacağız. Ama zaten çok öyle çok bir malzememiz yok ama zaten kahvaltı yapmak için ideal şeyler var. Dün bir tane ekmek aldık. Yeşil, yeşil yok. Ekşi maya. Ekşi maya ekmeği aldık dün, çok güzeldi. Onu yapacağız. İşte yumurta falan, böyle klasik dümdüz bir kahvaltı olacak. Dün aldığım sushi'yi de yiyemedim. Daha doğrusu noodle iyi geldi ve yemek istemedim o saatte. Bugün sushi'yi de yiyeceğiz akşama ve böyle peynir tabağı falan yaparız. Klasik bir pazar olacak yani bizim için. Bugün ama verimli hissediyorum. Yani dün öyle değildi ama bugün gerçekten verimli. Sabah işte robot ortalığı süpürdü, çamaşırları yıkadık, işte ortalığı toparladık. Bir sürü şey yaptık yani, gayet iyi gidiyoruz şu ana kadar. Şimdi kahvaltı hazırlayalım çünkü gerçekten başım ağrımaya başladı ve hiç halim kalmadı. Evet, şimdi D M'den bir şey almıştım. Şöyle. Gerçekten arkasına koyunca netliyor yani, şey değilmiş. Pumpkin Spice um, yulaf sütü aldım. Ve şimdi bununla latte yapmaya deneyeceğim. Resmen iki üç gündür hiç video çekemediğimi fark ettim. Şimdi dışarıdayız. Norma'dan çıktık, market alışverişi videosu için biraz bir şeyler çektim. Daha doğrusu bir şeyler aldık, onları çektim market alışverişine. Ve Adventskalender'lardan Milka'sı gelmiş. O kadar mutlu oldum ki gerçekten tam böyle Christmas gelmek üzere ve en sevdiğim zamanlar aslında başlıyor şu an. Şimdi eve gideceğiz. Hava soğuk böyle.
Şöyle yağmurluğum var, içimde uzun bir hırka var ve çok mutluyum şu an burnumun üşümesinden. Bu arada bir yandan da üç günde üç kilo detoks videosu çekiyorum ve bittim. Üçüncü günün sonundayız şu an. Az önce McDonald's'a gitsek mi diye düşündük. Sonra döner mi yesek <laughs> diye düşündük. Ve <laughs> iyi değil yani, hemen uyumam lazım. Çok kötüyüm şu an.